Aşağıda verilen kimyasal türlerden hangisinin Lewis yapısı yanlıştır diye sorulmuş. Lityum için şunu söyleyebiliriz. Lityumun atom numarası üçtür. iki, bir şeklinde yazdığımızda etrafında bir nokta olması gerekir. A şıkkı doğrudur. Oksijenin atom numarası sekizdir. iki, altı şeklinde dağıttığımızda oksijenin etrafına altı nokta koymamız gerekir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Daha sonra iki elektron alacağından dolayı boşta kalan noktalarda eşleşir ve iki elektron aldığı anlamında dışarı eksi ikisi atılır ve köşeli parantez çekilir. Bu ifadede doğrudur. C şıkkına baktığımızda metallerde şöyle bir durum vardır. Magnezyum on ikiye göre elektron dağılımını açtığımızda iki, sekiz, iki şeklinde açarız ve magnezyumun boş tane iki, boşta iki tane noktası vardır. Metaller iki elektron verdiğinde noktadan kurtulurlar ve iki noktası da gider, artı iki yüklenir. Bu ifadede doğrudur. Flor için baktığımızda florun atom numarası dokuzdur. iki, yedi şeklinde dağıttığımızda florun etrafına yedi nokta koyarız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kalan bir noktasından dolayı flor bir elektron aldığında o noktayı da eşleştirir ve dışarı eksi bir atılır. Doğrudur. Alüminyumun atom numarası on üçtür. iki, sekiz, üç şeklinde dağıttığımızda alüminyum etrafına üç nokta koyarız. bir, iki, üç. Alüminyum metal olduğundan dolayı metaller elektron verdiklerinde noktalarından kurtulurlar ve noktalar gider, artı yüklenirler. Dolayısıyla alüminyumun etrafında nokta olmaması gerekiyordu. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacaktır. İyonik bağlı bir bileşiğin Lewis yapısı aşağıdaki örnekte verildiği gibi çizilmiştir. Buna göre aşağıdaki element çiftlerinin oluşturacağı kararlı bileşiklerden hangisinin Lewis yapısı yanlış verilmiştir diye sorulmuş. Sodyum on bir için şunu söyleyebiliriz. Sodyumun atom numarası on birdir. iki, sekiz, bir şeklinde dağıtırız ve bir tane noktası vardır. Aynı durumu klor için yaptığımızda klorun atom numarası on yedidir. iki, sekiz, yedi şeklinde dağıtırız ve etrafında yedi nokta koyarız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Klorun da etrafında bir noktası kalır. Sodyum bir noktasını verip artı yüklenir. Klor da sodyumun verdiği noktayı alarak etrafını noktayla doldurur ve köşeli parantez çekilip bir elektron aldığı anlamda dışarı eksisi atılır. A şıkkı doğrudur. Aynı durumu magnezyum ve oksijen için yaptığımızda magnezyumun atom numarası on ikidir. iki, sekiz, iki şeklinde yazdığımızda magnezyumun etrafına iki nokta koyarız. Devam ettiğimizde oksijenin atom numarası sekizdir. iki, altı diye dağıttığımızda oksijenin etrafına altı nokta koyarız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani oksijenin de boşta iki noktası vardır. Magnezyum iki elektron vererek artı yükü yüklenir. Oksijen magnezyumun verdiği noktalarla kendini oktede tamamlar ve dışarı iki elektron aldığı anlamında eksi ikisi atılır.
Dolayısıyla bu ifade yanlış olmuş. Magnezyumun katsayısına iki yazmamıza gerek yok. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. C şıkkına baktığımızda alüminyum ve kükürt verilmiş. Alüminyumun atom numarası on üçtür. iki, sekiz, üç şeklinde dağıttığımızda etrafına üç nokta koyarız. Kükürte baktığımızda atom numarası on altıdır. iki, sekiz, altı diye dağıttığımızda kükürtün etrafına altı nokta koyarız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kükürt alüminyum üç elektronu verip artı üç yüklenir. Kükürt de alüminyum verdiği noktalarla kendini doldurur ve köşeli parantez çekilir. Kükürt iki elektron alması gerektiği için dışarı eksi ikisi atılır. Alüminyum üç bağ, kükürt de iki bağ yapacağından dolayı alüminyum katsayısına iki, kükürtün katsayısına üç yazılır. Bu ifade de doğrudur. Devam edersek D şıkkında potasyum on dokuz, iki, sekiz, sekiz, bir potasyum etrafına bir nokta koyulur. Fosfor on beş, iki, sekiz, beş fosforun etrafına beş nokta koyulur. bir, iki, üç, dört, beş. Bu durumda potasyum bir noktasını verir, artı yüklenir. Fosfor da potasyumun verdiği noktalarla kendisini oktede tamamlar ve köşeli parantez çeker. üç tane elektron alacak anlamında dışarı eksi üçe atılır. Yani şurası karışmasın, şu kükürtün arkadaşlar, onu da söyleyelim. Devam edersek üç tane potasyum gerekiyor anlamında katsayı üç yazarız. Çünkü potasyum bir bağ, fosfor üç bağ yapıyor. Fosforun katsayısına herhangi bir şey yazmamıza gerek yok. Bu ifade de doğrudur. Son olarak E şıkkına baktığımızda alüminyumun atom numarası on üç, iki, sekiz, üç diye dağıtırız. Alüminyum etrafına üç nokta koyarız. Azotun atom numarası yedidir. iki, beş diye dağıttığımızda etrafına beş nokta koyarız. bir, iki, üç, dört, beş. Dolayısıyla alüminyum üç bağ yapar. üç noktasından kurtulur. Artı üç yüklenir. Azot da alüminyum verdi. X yirmi ve Y on yedi element atomları arasında oluşan kararlı bileşikle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. X yirmi için şunu söyleyebiliriz. iki, sekiz, sekiz, ikidir. Yani son katmanda iki elektron olduğu için etrafına iki nokta koyulur. Y on yedi için iki, sekiz, yedi şeklinde katman elektron dağılımını yazdığımızda son katmanda yedi elektron olur. Y'nin etrafına yedi nokta koyuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu durumda Y bir bağ yapar. X de iki bağ yapar. Dolayısıyla X iki noktasından kurtulur. Artı iki yüklenir. Y de X'in vermiş olduğu elektronla kendisini noktalarla doldurur ve bir elektron aldığı anlamında dışarı eksi bir atılır. Yalnız X iki bağ, Y de bir bağ yaptığından dolayı çaprazlama yöntemiyle Y'nin katsayısına iki yazılır. Bu ifade doğru olur. ikiye baktığımızda sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. X iki elektron verdi yani katyon. Y de bir elektron aldı yani anyon. Katyonla anyon arasında gerçekleşen etkileşim türü iyonik bağlıdır.
İyonik bağlarda sulu halde elektrik akımını iletirler. Çünkü iyonlarına ayrışırlar bu ifadede. Doğrudur. üçe baktığımızda oluşan X Y iki bileşiği oda koşullarında katı haldedir. Evet, X iki elektron verdi, Y de bir elektron aldı. Çaprazlama yöntemiyle X Y iki bileşiği oluştu. X Y iki bileşiği oda koşullarında katı haldedir. Çünkü biliyoruz ki iyonik bileşikler oda koşullarında katı halde bulunurlar. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacaktır. Bir bileşikle ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre bu bileşik aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. İyonik bir bileşiktir demiş. Yani elimizde bir katyon ve anyon olması gerekir. İkiye baktığımızda formül birimi iki katyon bir anyondan oluşur. A şıkkına baktığımızda K iki S O dört iyonlarını ayrıştırırsak iki tane potasyum bir tane sülfat iyonlarını ayrışır. B şıkkının iyonlarını ayrıştırırsak bir tane magnezyum artı iki, iki tane de nitrat iyonlarını ayrışır. C şıkkının iyonlarını ayrıştırırsak bir tane sodyum artı bir tane de bikarbonat şeklinde iyonlarını ayrışır. N iki O'yu iyonlarını ayrıştırırsak şu şekilde düşünebilirsiniz. Oksijen eksi iki olduğundan dolayı azot burada artı bir alır. Bu molekül olduğundan dolayı iyonlarını ayrışamaz. Önce onu söyleyelim. C O iki için de şunu söyleyebiliriz. Karbon merkezlidir. İki bağını iki oksijene, diğer iki bağını diğer oksijene yapar. Ametal ametal olduğu için bu da kovalent bağlıdır. Yani bu da iyonlarını ayrışamaz. Tekrar söylüyorum. N iki O da aynı şekilde kovalent bağlıdır. İyonlarını ayrışamaz. Dolayısıyla D ve E'yi elememiz gerekir. İyonik bileşik olanlar A, B ve C seçenekleridir. Çünkü katyon ve anyon o bileşiklerin içerisinde var. Formül biriminde iki katyon bir anyon olması istendiği için iki katyon olan iki potasyum, İyonik bileşiklerin formülleri yazılırken formül biriminin elektrikçe nötr olması gerekir. Yani katyonlar üzerindeki toplam pozitif yük anyonlar üzerindeki toplam negatif yüke eşit olmalıdır. Buna göre aşağıda formülü verilen bileşiklerden hangisinin Lewis yapısı yanlış çizilmiştir diye sorulmuş. Kalsiyumun atom numarası yirmidir. iki, sekiz, sekiz, iki şeklinde yazdığımızda son katmanda iki elektronu vardır. Kalsiyum etrafına iki nokta koyulur. Kalsiyum bu durumda artı iki yüklenir. Oksijenin atom numarası sekizdir. iki, altı diye yazdığımızda son katmanla altı elektron yerleşir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Boşta iki noktası olduğu için oksijen iki elektron alması gerekir. Yani kalsiyum iki elektron verir. Oksijen de kendini noktayla doldurur ve iki elektron alacak anlamda dışarı eksi ikisi atılır. Yani A şıkkı doğrudur.
K F bileşiği için şunu söyleyebiliriz. Potasyumun atom numarası on dokuzdur. iki, sekiz, sekiz, bir. Son katmanda bir elektronu vardır. Bir nokta koyduk. O bir noktayı verip artı yüklenir. Florun atom numarası dokuzdur. iki, yedi şeklinde dağıttığımızda florun etrafına yedi nokta koyarız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu durumda flor de potasyumun verdiği noktalarla kendisini sekize tamamlar ve köşeli parantez dışına bir elektron aldığı anlamında eksi atılır. Bu da doğrudur. Devam edersek sodyumun atom numarası on birdir. iki, sekiz, bir şeklinde dağıtırız ve sodyumun etrafına bir nokta koyulur. O noktası gider, artı yüklenir. Oksijenin atom numarası sekizdir. iki, altı diye dağıttığımızda oksijenin etrafına altı nokta koyulur. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oksijen kendisini noktalarla doldurur ve dışarı iki elektron alması anlamında eksi iki atılır. Yalnız sodyum bir bağ, oksijen iki bağ yapacağından dolayı çaprazlama yöntemiyle sodyumun başına iki yazılır. Burada ters yapılmış, sodyumun başına atılmalıydı. Bu ifade yanlış olmuş. D şıkkına baktığımızda kalsiyumun atom numarası yirmidir. iki, sekiz, sekiz, iki. Kalsiyumun etrafına iki nokta koyulur. Kalsiyum artı iki yüklenir. Azotun atom numarası yedidir. iki, beş diye dağıttığımızda azotun etrafına beş nokta koyulur. bir, iki, üç, dört, beş. Azotta da kalsiyumun vermiş olduğu noktalarla kendisini oktede tamamlar. üç elektron alması gerekir anlamında dışarı eksi üçe atılır. Kalsiyum iki bağ, azot üç bağ yapacak şekilde kalsiyumun başına üç, azotun başına iki koyulur. Bu ifade de doğrudur. Son olarak alüminyumun atom numarası on üçtür. iki, sekiz, üç diye dağıttığımızda alüminyumun etrafına üç nokta koyulur. Alüminyum üç elektron verdiğinde artı üç yüklenir. Fosforun atom numarası on beştir. iki, sekiz, beş şeklinde dağıttığımızda fosforun etrafına beş nokta konur. bir, iki, üç, dört, beş. Fosforun boşta üç noktası olduğundan üç elektron alabilir. Ancak kendisini oktede tamamlayabilmesi için ametal olduğundan etrafını noktalarla doldurur ve parantez çekilir, dışarı eksi üçe atılır. Alüminyum artı Bir bileşiğin tüm özelliklerini taşıyan en küçük birimine kovalent bileşiklerde molekül, iyonik bileşiklerde ise formül birimi denir. Molekül bağımsız birimlerdir. Formül birimi ise bileşikte bağımsız bir birim değil, iyonların en küçük oranını belirtir. Buna göre X on iki atomu için ifadelerinden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi şunu söyleyelim. X'in atom numarası on iki ise iki, sekiz, iki şeklinde dağıttığımızda X iki elektron verebilir. Çünkü son katmanda iki elektron var. S on altı için elektron dağılımını yazarsak iki, sekiz, altı şeklinde dağılır ve altı tane değerlik elektron olduğundan iki elektron aldığında kendisini oktede tamamlayabilir. Bu durumda X iki elektron verir.
Kükürt de kendisini oktalar, noktalarla doldurup <clears throat> oktede tamamlar ve iki elektron aldığını belirtmek adına köşeli parantezin dışına eksi iki atılır. Bu ifade doğrudur. İkinci ifadeye baktığımızda oksijen atomuyla kararlı X O formülüne sahip iyonik bağlı bileşik oluşturur. Oksijenin atom numarasını açtığımızda sekize göre dağıtırsak iki, altı diye dağıtırız. Oksijenin etrafına altı nokta konur. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oksijen bu durumda yine iki elektron aldığında daha kararlı hale gelir. Oksijenin etrafını noktayla dolar ve eksi iki dışarı atılır. Bu durumda X artı iki, oksijen de eksi iki alır ve X O şeklinde kararlı bileşik oluştururlar. X metal, oksijen ametal olduğu için iyonik bağlı bileşik oluşur. Doğrudur. üçe baktığımızda X artı iki iyonu dublet kuralına uyar demiş. X'in proton sayısı on iki idi. iki elektron verirse elektron sayısı on olur. Yani iki, sekiz şeklinde dağıtırsak oktede tamamlama durumu var. Yani dublete tamamlama durumu yoktur. üç yanlış olmuş. Dördüncü ifadeye baktığımda florla oluşturacağı bileşiğin formülünde üç iyon bulunur demiş. Florun atom numarası dokuzdur. iki, yedi diye dağıtırsak florun etrafına yedi nokta koyarız. Bu durumda X iki elektron verir. Flor da bir elektron alarak çaprazlama yöntemiyle X F iki iyonik bağlı bileşiği oluşur. Bu durumda bir tane X, iki tane florla birleşeceğinden toplamda üç iyon bulunur. Bu ifade doğrudur. Beşinci ifadeye baktığımda X atomunun Lewis yapısı şu şekildedir. X son katmanda iki elektron içerdiğinden dolayı etrafına iki nokta konur ve bu durumda bu ifade de doğru olacaktır. Sorumuzun Aşağıda iyonik bileşiklerle ilgili tanımlayıcı dallanmış ağaç verilmiştir. Bu etkinlikte verilen bilgileri doğru ya da yanlış olarak hatasız cevaplandıran bir öğrenci hangi çıkışa ulaşır diye sorulmuş. İyonik bileşikler katı halde kristal yapılıdırlar. Evet, iyonik bileşikler katı halde kristal yapılıdır. Bu ifade doğru olmuş. Suda moleküler çözünürler. İyonik bağlı bileşikler suda moleküler değil, iyonik halde çözünürler. Yanlış olmuş. <clears throat> Erime ve kaynama noktaları yüksektir demiş. İyonik bileşikler katyon ve anyonlardan oluştuğundan dolayı elektrostatik çekim kuvvetinden ötürü hem erime hem de kaynama noktaları yüksek olur. Dolayısıyla bu ifade doğru olur. üç numaralı çıkıştan çıkmamız gerekir. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Nazlı, iyonik bağlı bileşiklerin genel özellikleriyle ilgili aşağıda verilen etkinlikleri, bilgileri doğru ya da yanlış olmalarına göre tik işaretiyle belirtmiştir. Buna göre hangilerinde tik işareti uygun yerde kullanılmıştır diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda iyonik bağlı oluşan bileşikler ısıya karşı dayanıksızdır demiş. Şimdi şunu söyleyebiliriz. İyonik bağlı bileşikler kırılgan özelliğe sahip olduğundan dolayı ve suya attığımızda iyonlarına ayrışıp ısı ve elektriği ilettiğinden dolayı ısıya karşı dayanıklıdırlar. O yüzden bu ifade yanlış olmuş, yani doğru işaretlenmiş.
İkiye baktığımızda iyonik bileşikler oda koşullarında katı ya da sıvı halde bulunurlar. İyonik bileşikler oda koşullarında katı haldedirler. Sıvı halde bulunmazlar. Bu ifade yanlış olmalıydı. O yüzden ikinci ifade yanlış işaretlenmiş. Üçe baktığımızda iyonik bileşikler sert ve kırılgan yapılıdırlar. Evet, iyonik bileşikler hem serttir hem de kırılgan özelliğe sahiptirler. Bu ifade doğru olmuş. Yani üçüncü ifade de doğru olur. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. X tuzunun suda çözünmesiyle oluşan çözeltideki iyonların sayısının zamana bağlı değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre X tuzu hangileri olabilir diye sorulmuş. Şimdi katyonu suyun içerisine attığımızda A kadar iyon bırakmış. Şöyle söyleyeyim. Katyon A kadar iyon bırakmış. Anyonu suyun içerisine attığımızda da iki A kadar iyon bırakmış. Yani anyon katyonun iki katı olması gerekir. Magnezyum nitrat suyla iyonlarını ayrıştırırsak bir magnezyum artı iki, iki nitrat şeklinde iyonlaşır. Yani katyona A desek nitrata iki A deriz. Yani katyon A kadar iyon bırakır. Anyon da iki A kadar bırakır. Bu ifade doğru olur. K iki S O dört için iki tane potasyum bir sülfatla tepkimeye girer. Dolayısıyla burada katyon iki A kadar, anyon A kadar olur. Yani tersi durumdur. Olmaz. üçe baktığımızda kalsiyum klorür suya atarsak bir kalsiyum artı iki, iki de klor eksi şeklinde iyonlaşır. Kalsiyum artı iki katyondur. A dersek bu da anyondur. iki A dersek dolayısıyla bu forma uyar. Yani bu da olabilir. Sorumuzun doğru cevabı D. Aşağıda oda koşullarında bulunan sodyum klorür bileşiğinin kristal örgü yapısı gösterilmiştir. Buna göre sodyum klorür bileşiği ile ilgili hangileri doğrudur diye sorulmuş. Sodyum klorür bileşiği için şunu söyleyebiliriz. Bir kübik kristal yapı verilmiş. Birinci ifadeye baktığımda katı halde elektriği iletmez. Evet, iyonik bileşikler katı halde elektriği iletmezler. Ancak ısıtıldıklarında sıvı halde ya da sulu halde elektriği iletebilirler. O yüzden bu ifade doğru olmuş. İkiye baktığımızda kırılgandır, dövülüp işlenemez demiş. Evet, iyonik bileşikler kırılgan özelliğe sahiptirler ve aynı zamanda dövüldüklerinde işlenemezler. Yine bu ifade doğrudur. Üçe baktığımızda suda sodyum ve klor iyonu şeklinde iyonlaşırlar. Evet, sodyum klorür katısına suda iyonlarını ayrıştırdığımızda sodyum iyonu ve klor iyonu şeklinde iyonlaşır. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır.